Merhabalar, Öneri Dünyası'na hoş geldiniz. Bu video serimizde şarjınızın daha uzun süreler dayanabilmesi için telefonunuzda yapmanız gereken ayarlardan bahsedeceğiz. Uzun bir video olacak. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, telefon ekranımıza geldik. Bir önceki bölümde de belirttiğimiz gibi kaydımızı Xiaomi Note 9 Pro MIUI arayüzünden gerçekleştirmekteyiz. Batarya başarımını arttırmak amacıyla yapacağımız ayarlar Android kullanıcıların tamamını ilgilendirmekle beraber Xiaomi kullanıcıları bu videoya özellikle dikkat kesilmeleri gerekmekte. Xiaomi'ye özgü ayarlar olduğunda video içerisinde bunları size belirteceğim. Hazırsak başlayalım. Öncelikle ayarlar menüsüne girelim. Ekranda gördüğünüz ayarlara tek tek değinerek yüksek batarya başarımı için hangi ayarları yapmanız gerektiğini hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Telefon hakkında kısmına girelim. Burada yapacağımız ayar var mı bakalım. Hemen aşağı bölümde yedekle ve sıfırla ayarları var. Yedekle ve sıfırla ayarlarında arkadaşlar otomatik yedeklemeleri kapalı tutmanız gerekmekte. Otomatik yedeklemeler sürekli açık olursa ister istemez bazı zamanlar telefon kendi kendine yedekleme yapacak ve batarya başarımınızı olumsuz yönde etkileyecektir. Bu sebepten dolayı siz bu yedeklemeleri manuel olarak, yani kendi elinizle yapmanız faydalı olacaktır. Bu nedenle otomatik yedeklemeleri kapalı tutmanız sizin için faydalı. Nasıl kapatacağım derseniz yedekleme ayarlarına girip buradan cloud yedeklerini kapatabilirsiniz. Arkadaşlar bu Xiaomi'ye özgü bir ayardı. Belirteceğimi önceden söylemiştim. Xiaomi Cloud ile alakalı, yani Xiaomi'nin yedekleme sistemi ile alakalı bir ayar. Bunu kapalı tutmanız sizin için faydalı olacaktır. Hemen alt bölümünde Google yedekleme ayarları mevcut. Google yedekleme ayarlarında da dilerseniz yedeklemeyi kapatır ve batarya tasarrufu elde edersiniz. Ben bu bölümde otomatik yedeklemeyi kapatmadım. Hemen ayarlara girip bir inceleme yapalım. Evet, burada verilerim yedekli olarak açık olarak gözükmekte. Buraya girip verilerimi yedekle kısmını kapatabilirsiniz. Ama size tavsiyem bunu ara sıra açıp yedeklemeniz. Çünkü bu sizin rehberinizi ve uygulama ayarlarınızı kaydetmekte. Siz herhangi bir telefona geçtiğinizde sadece Google hesabını girerek birçok ayarınıza ulaşabiliyorsunuz. Ama hatırlatmakta yarar var. Yedeklemeleri tamamen kapalı tutmanız sizin zararınıza. Ara sıra bunu açarak yedeklemenizi öneriyorum. Çünkü önemli verilerinizi, rehberinizi yedeklemek her zaman için sizi kayıplara karşı koruyacaktır. Hemen aşağı bölüme bakalım. İlgilendiren başka ayar var mı? Yok. Geriye geliyorum. Bu bölümde başka bizi ilgilendiren herhangi bir ayar yok. Hemen geriye geliyorum. Sistem uygulama güncelleyici. Arkadaşlar bu yine Xiaomi telefonlara özel bir ayar. Yani Xiaomi'nin içerisindeki Xiaomi'ye özgü uygulamaların ayarları bu bölümde mevcut. Bunlara ayrı, aynı Google Play Store'da gelen güncellemeler gibi ayrı güncellemeler geliyor. Bu bölümden yönetebiliyorsunuz bunları. Ayarlar bölümüne girip Güncelleme bildirimlerini gösteri ve otomatik güncellemeleri kapatırsanız daha iyi batarya başarımı elde edebilirsiniz. Ben de otomatik güncellemeler kapalı ama bildirimleri açtım. Benim ayarlarımın aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Ben 20 saatin üzerinde bir batarya başarımı elde etmek istemiyorum. O kadar da ciddi bir süreye ihtiyacım yok. Bu sebepten dolayı benim güncelleme bildirimim açık bulunmakta. Dilerseniz siz bunu da kapatabilirsiniz. Zaman zaman girip buradan uygulamaların güncellemelerini manuel olarak gerçekleştirebilirsiniz. Hemen buradan çıkalım. Güvenlik durumuna girelim. Güvenlik durumunda dikkat edeceğiniz ayarlardan birisi cihazımı bul ayarı. Cihazımı bul ayarı ile ilgili ayrıntılı ayarlar aşağı bölümde karşımıza tekrar çıkacaklar. O bölümde bunlara tekrar değineceğiz. Cihazımı bul'u size kapalı tutmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bir geziye gidecekseniz, kalabalık bir ortama, bir tatile, oralarda telefonunuzu kaybetme ihtimaliniz varsa açık tutmanızı tavsiye ederim ama yani sürekli rutin telefonunuzun kaybolma ihtimali düşük olan bir hayatınız varsa arkadaşlar bunu açık tutmanıza çok da gerek yok. Hemen 3. sırada Google'un güvenlik tarayıcısı var arkadaşlar. Bu bölümde yapılan iş sizin uygulamalarınız sürekli taranarak herhangi bir virüs olup olmadığı kontrol edilmekte. Genelde de bilindik uygulamalar kullanıyorsanız virüs bulunmamakta. Ayarlar kısmına girip uygulamaların taranmasını ve zararlı uygulamaların tespitinin iyileştirilmesiyle ilgili seçenekleri kapatabilirsiniz. Bu da sizin batarya başarımınıza olumlu katkıda bulunacaktır. Ben açık bıraktım. Özellikle dışarıdan uygulama yüklüyorsanız dışarıdan yüklediğiniz uygulamaların kontrol için bunu açık bırakmanızda fayda var. Ama bilindik uygulamalar, yani WhatsApp'tır, Facebook'tur, bu tarz bilindik uygulamalar yüklüyorsanız çok fazla da bunu açık bırakıp bilindik uygulamaları taratıp durmaya gerek yok arkadaşlar. Bunu da kapatabilirsiniz. Arkadaşlar sim kartlar mobil ağlar bölümüne geldik. Bu bölümde herhangi bir ayarlama mevcut değil bizim için. Aynı zamanda Wi-Fi ve Bluetooth'ta da yine batarya başarımımıza etki edecek özel ayarlamalar bulunmamakta. Burayı bu sebepten dolayı geçiyorum. Bağlantı ve paylaşıma geldik. Bağlantı ve paylaşımda Mi paylaşım bölümüyle başlayalım. Mi paylaşım bölümü Xiaomi kullanıcılarına özel bir ayar bölümü. Mi paylaşım, Mi telefonlar arasında dosya paylaşımını kolaylaştıran bir özellik. Bu sebepten dolayı sadece paylaşım yapacağınız zaman bu ayarları açık bırakmanız faydalı olacaktır. Ayarların normal zamanda kapalı kalması batarya başarımınıza olumlu etkileri olacaktır. Hemen geriye gelelim. Yansıtma ayarları zaten varsayılan olarak kapalı gelir. Yansıtma işlemi yapmıyorsanız herhangi, yani ekranınızı herhangi bir ekrana yansıtmıyorsanız zaten bunun açık olmasına gerek yok. Hemen altında yazdırma ayarları var. Siz de sürekli yazdırma hizmetini kullanmıyorsunuz zaten. Yazdırma hizmetini kullanmadığınız için, kullanmadığınızı varsayıyorum daha doğrusu. Yazdırma hizmetini sizde varsayılan olarak açık gelecektir. Kapatırsanız yine batarya başarımınıza olumlu katkısı olacaktır. İnternet paylaşımını kesinlikle herhangi bir kişiyle internet, yani hotspot dediğimiz internet paylaşımı yapmıyorsanız kapalı tutmanız yine batarya başarımınızı artıracaktır. Hemen alt bölümlerde bizi ilgilendiren ayar var mı bakalım.
Kablosuz ekran yine açıksa kablosuz ekranı da arkadaşlar kapalı tutun. NFC bölümüne geldik. NFC bölümünde dikkat etmeniz gereken şey ne? Öncelikle NFC'nin ne işe yaradığını bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Merak edenler o videomuza bakabilir. Yine NFC ile ilgili ödeme yapacağınız zaman açar ödemenizi yaparsınız. İşiniz bittikten sonra NFC'nin açık olmaması gerekmekte. Hem güvenlik açısından bu önemli hem de batarya başarımınız açısından önem teşkil etmekte. Bunu da kapalı tutmanızda sizin için fayda var. Hemen geriye geliyorum. Kilit ekranı. Kilit ekranında yapmanız gereken ilk ayar uyku. Uyku ayarını 1 dakikalık hareketsizlikten sonra diye ayarlamışım ben. Ve ben bu ayarlarda ne kadar ekran süresi aldığımı birazdan sizlere de göstereceğim. Bunu size tavsiyem 30 saniye civarında tutmanız. Eğer ben işlerimi yapıyorum, daha sonra da hemen kapatıyorum, ekrana pek bakmıyorum diyorsanız 15 saniyede uygun olabilir ama 30 saniye en idealidir. Benim bu aralar ekrana uzun bakmak zorunda kaldığım bazı işlemler olduğu için 1 dakikaya ayarladım. Yine hemen altında uyandırmak için kaldır seçeneği mevcut. Uyandırmak için kaldır seçeneği arkadaşlar kapalı olsun. Çünkü telefonu tutup kaldırdığınızda ekran ışığı hemen yanıyor. Bu sebepten dolayı batarya başarınızı olumsuz etkilemekte. Uyandırmak için ekrana çift dokun sizin sürekli ekranınızın dokunmatiğini aktif durumda tutuyor. Telefon siz ne zaman çift dokunacaksınız diye sürekli bekliyor. Bu da sizin batarya başarınızı olumsuz etkiliyor. Bu da kapalı dursun. Kilit ekranı bildirimler için uyar ayarı da dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi. Bildirim geldiğinde kilit ekranınızın ışığını yakıyor. Buna da gerek yok. Bu sebepten dolayı bu da kapalı durması sizin için faydalı olacaktır. Bildirim geldiğinde yukarıda bildirim ışığınız yanar. Oradan takip yapabilirsiniz. Tabi bunlar benim fikrim. Siz eğer bildirim geldiğinde kilit ekranındaki ışık yansın istiyorsanız bunu açık bırakabilirsiniz. Tabii ki bu da bataryanıza olumsuz bir etki yapacaktır. Hemen aşağıda önemli bir ayar var mı bakıyorum. Cep modu var arkadaşlar. Cep modu, telefonu açık bıraktınız yanlışlıkla, cebinize koydunuz. Böyle bir senaryoda telefon cebinizde olduğunu anlayarak ekranınızı kilitliyor ve dokunmatiklere rastgele basılmasını engelliyor. Tabi bunu yapmak için de sürekli algılayıcı sensörü açık bırakmakta. Bunu da kapatarak algılayıcı sensörün boş boşuna batarya tüketmesini engelleyebilirsiniz. Ama ben sürekli telefonumu kilitlemeden cebime koyuyorum, çok unutkanım diyorsanız ister istemez bunu da açık bırakmak zorundasınız. Ama bu videoda biz neyi anlatıyoruz? Batarya başarımını en yüksek seviyeye nasıl çekebiliriz? Bundan bahsetmekteyiz. İkinci bölümün sonuna geldik. Siz de bataryanızdan yüksek performans almak istiyorsanız bu video serisini izlemeye devam edin. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
It's running.